Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert Mutlu Adam'dan Ayberk. Kanalımızın adı değişti bildiğiniz kadarıyla. Alışmışım Mert Gamers'a. Arkadaşlar, çekiliş yapıyoruz. Yani çekilişin bir nedeni yok aslında. Kanalın azıcık tanınması amaçlı. Ne olacak? Şey olacak. Modern Warfare 3 Condition Paket Pack olacak. Şuradan hemen göstereyim burada çünkü K'yi gösteriyor. Ben gösteremeyeceğim. Modern Warfare 3 bu arada. Buradan ilerleyelim. Yani bunun yanında birkaç, yani Dota 2 de vereceğim. 4 tane Dota 2. Şu Collection 1 aslında ben bunu kendime video çekmek için almıştım. Ama Collection 1 çıktı. O yüzden yani çekiliş yapayım dedim bir tane. Hem kanal tanınır. Size dağıtayım. 20 lira verdim. Yani K şu an elimde. K'yi etkinleştirmeniz için ben size TeamViewer'dan göstereceğim, şey yapmanız gerekiyor. Yani VPN aktivasyon, Rus IP'niz gerekiyor. Onu ben size halledeceğim. Yani en kötü siz bakıp yaparsanız benim de işime gelir. Bir paket işte DLC hakkında değişik bir şey bilenler bilir de Warfare 3'ü olanlar için iyidir. Olmayanlar da belki alacaksa yani katılabilir. Şimdi bir de bunun yanında 4 tane Dota 2 de açacağım. 1, 2, 3, 4, 30 tane var. Steam yolladı bana. Şimdi bir çekiliş yapayım dedim. Birlikte oynarız belki. Videoyu falan çekeriz. Hayranlarla Dota 2 diye. İşte Warfare 3 var. Şimdi şuradan nasıl katılacağınızı göstermeniz için bir şey açayım. Da şurada varmış. Açayım şunu direkt. Şöyle bir form yapmanız lazım. Ben şuradan hemen yapayım. Steam kullanıcı adı de bundan önce ad, soyad, burada böyle bunun yanına videoyu likelamanız lazım. Like artı abone olmanız lazım. Onun yanında bir de paylaşmanız lazım. Yani bu kadar. Bunları yapmanız yeterli. Çekiliş ne zaman bitsin? Çekiliş bir saniye arkadaşlar, şuradan bakayım.
Bir dahaki cuma desek 21 oluyor. 21'inde bitireyim videoyu. Yani videoyu diyorum. 21'inde bitireyim çekilişi. 2013 bitiş. Son başvurular. Bir saniye. Son başvurular 19.06.2013 23.59'da bitiyor. 24, yani 12'de bitecek. Bakayım bir saniye. Çarşamba 19'u, evet. Çarşamba, yani Perşembeye tam girmeden önce çarşamba 12'de, gece 12'de bitiyor çekiliş, sonra katılamıyorsunuz. Yani o zamana kadar katılmanızı isterim ben. Şunu şöyle gerekli işlemler. Ben bunu aynı videonun altına atacağım. Son başvurular bu saatte. Şuraya başlangıç 15.06 06 2013. Son başvurular. İşte 21'de bir saniye bitiş 14'te açıklanacak. Tabi herhangi bir işim olmazsa yani o gün açıklanacak illaki. 23.59'da bitiyor, yani 24 diyelim biz buna. 24'te bitiyor. 14'te de açıklanıyoruz. İki günde o yani. Bir de bunun yanında şuraya gelelim bir. En az 35 katılım olacak. Bunun altına ödüller. Şuradan hemencik. Şöyle birinciye bu, ikinciye Dota 2 2 tane yok, 3 tane Dota 2 2 tane, dördüncü Dota 2 2 tane, bu 3 tane, bu 4 tane, yani 4 adet de bunların benle yani Facebook'tan eklemeniz lazım bir de beni. Beşinciye 5 Dota 2 1 adet. Yani bunlar, yani bir de şu adresi eklemeniz lazım. Buradan benimle iletişimine geçeceksiniz. Bunları yazacaksınız. Yani bunları bir de altına katılmak istiyorum büyük harflerle. Bunlar like edeceksiniz videoyu, abone olacaksınız, bir de paylaşacaksınız. En az 35 katılım gerekli. Başlangıç 15'i, son başvurular 19 24'te bitecek. Bitiş 21'inde ödüller burada yazıyor zaten. Videonun açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bir de Skype olanlar, şuraya bir Facebook yazayım. Facebook. Skype olanlar Skype'tan ulaşırsa daha iyi olur, daha iyi anlaşırız. Şöyle şu adresi eklemeniz yeterli. Yani bu kadar. Bunları yapmanız zaten videonun altında göreceksiniz. Bunları yapın. Bu kadar arkadaşlar. Katılmak kolaydır. Yani arkadaşlarına tavsiye ederseniz katılma şansınız artar. Arkadaş yani tavsiye eden şöyle bir yer açacağım. Yani tavsiye eden, yani bir saniye. Sıçtık ortalığın ağzına. Şöyle yani şunu kopyalayacaksınız. CTRL C yapacaksınız. Şöyle yani dolduracaksınız buraları. Tavsiye eden yoksa çizgi bırakın şöyle. Bir tane çizgi bırakın, yeterli o. Yani birine tavsiye ederseniz o tavsiye yani kişi buraya sizin adınızı yazacak. Buradan da ben ad soyaddan göreceğim zaten. Yedek hesap açmak yasak. IP kontrol yapacağım. Eğer öyle bir şey yapanlar varsa zaten belli olacaklar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki çekilişin sonuç zamanında görüşmek üzere. Bay bay.